iki bin yirmi üç deneme bonuslarını merak mı ediyorsunuz? O zaman Mevzu Bahis kanalında olduğunuza göre doğru videodasınız arkadaşlar. Herkese merhabalar. Hiç uzatmadan sizin için deneme bonusu veren bahis siteleri iki bin yirmi üçte Ocak ayında, bu ayın ilk ayında neler var hemen bahsedeceğim arkadaşlar. Rexbet'te arkadaşlar tam tamına elli T L deneme bonusu sizleri bekliyor değerli dostlarım ve bin T L'ye kadar hoş geldin bonusu da gene sizleri bekliyor. Betis'te arkadaşlar elli T L deneme bonusu, e, sizleri bekliyor arkadaşlar. Gorabet'te arkadaşlar tam tamına elli T L deneme bonusu, pardon özür dilerim yirmi beş T L deneme bonusu gene sizleri bekliyor arkadaşlar. Maxibet'te ise gene elli T L deneme bonusu Ocak ayında iki bin yirmi üç yılında yeni ayda sizleri bekliyor arkadaşlar. Tarafbet'te ise yüz T L deneme bonusu veya yüz free spin deneme bonusu gene sizleri bekliyor ve üç bin T L'ye kadar yatırım bonusu, ilk yatırım bonusu gene sizleri bekliyor. Gelelim on bin'e. on binde değişti arkadaşlar deneme bonusları, o yüzden tekrar ekledik. elli T L deneme bonusu artı yirmi beş pardon on beş free spin arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Hem bet alıp hem de aynı zamanda, e, kasinoda bir free spin döndürme şansınız oluyor. Piabella'ya geldiğimizde ise arkadaşlar sizler için gene deneme bonusu hazır arkadaşlar. Sizler için elli T L deneme bonusu gene Piabella'da sizleri bekliyor. BetLike'da ise her zamanki gibi elli T L deneme bonusu gene sizleri bekliyor. Sizler de bu yeni yılda deneme bonuslarından haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Ben sizler için araştırıp buluyorum ve hazırlıyorum. Bu sayede de bir yere bakmanıza gerek kalmıyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin.